Olduğu kadar dilim döndüğünce dile getirmeye çalışacağım. Ee, kadro yetersiz. <clears throat> Bu Rıza Çalımbay'a yazmaz. Bu yetersiz kadroya bir de sakatlıklar etkile, eklendi. Yine Rıza Hoca'nın suçu değil bence.
Evet.
Geçmişe bakmak gerekiyor bu konuda. Üstüne bir de beş tane oyuncu kadrosu bıraktınız ki kendisi de söylüyor, haberim yok diyor ama diğer tarafı da dinlemek lazım. Bu hani tek taraflı bir beyan olduğu için ancak bunu söyleyebiliyoruz.
O da Rıza Hoca'ya yazmaz.
O da Rıza Hoca'ya yazmaz.
Ama Rıza Hoca'ya yazacak şeyler iddialı konuştu gelmeden.
Ancak evet, Rıza Hoca gelirim elli kupa kazanırdım Beşiktaş'ta cümlesi bence iddialı. Tıpkı Ahmet Nur Çebi'nin yüzde doksan dokuz şampiyonuz sözü kadar iddialıydı. Mantıksız bir e, iddialı açıklamaydı. İkincisi, gençleri oynatacağım sözü geçen haftaki karşılaşmayla ilgili hocam hani gençleri oynatmasan zaten oyuncu sokamazsın oyuna diye anlatmaya çalışmıştım. Sadece gençler vardı kadroda. Başka kimse yok ki yani oynatabileceğin. Üçüncüsü, gençlere e, istediği için değil biraz zorunda olduğu için forma verdi ve Beşiktaş taraftarının sanırım beklentisi de acaba gelecekle ilgili ya bunu denedi olmadı ama bak işte bunu deneyebiliyormuş, bu cesareti varmış. İşte sol bekte mesela e, genç oyuncu Emrecan mıydı ismi? E, kullanabilirdi.
Evet.
E, niye yani bir sol bek kazanacakken yine yani kaybedilen bir maçta e, başka bir oyuncu izledik diye serzenişi çok haklı Beşiktaş taraftarının ama yani Rıza Hoca'nın bu kadar kötülenerek gönderilmesi biraz şanssızlık, talihsizlik. Açıklamalarını ben talihsiz buluyorum. Sonra değerlendiririz ama
Dün özelinde ekleyeceksek de Melike, dün oyuna müdahalesi doğru olmadı.
doğru, aynı fikirdeyim.
Yani pozisyonu hatırla orada. Semih hazırladı. Hacı Ahmetoviç vuramadı. İkisi oyundan çıktı. Beşiktaş oyunu tamamen Alanya'ya
Evet.
Aynen.
verdi.
Semih'i ben, ben de çıkartmazdım. Hacı Ahmetoviç için, şey, için her şey geçerli.
Hiç ondan sonra oyunu tamamen verdi Beşiktaş.
Hatta bir ara Tayfur Bingöl'ü hazırladı. Tepki geldi, sonra Rebic'i soktu. Yani o tepkiye de biraz dayanamadı.
Evet.
Orada biraz e, yani hoca da hoca da biraz kötü
Aslında çok belli etti.
Maçlarına bakarsak e, Melike, yani şu an bir çırpıda sayayım tabii ki ne sayayım ama Fenerbahçe'ye karşı o kadar tek taraflı oyun olmaz.
geçirdi bu dönemi.
E, Samsunspor galibiyeti var. Tamamen futbol şansı yanındaydı Beşiktaş'ın o gün. Çok Samsun yenilgiyi hak etmedi mesela.
Aynı fikirdeyim.
E, yine bir Brugge maçı zaten farka gitti e, bakarsak. Sonuçlar da yani Burak Yılmaz dönemini birebir aynısı aslında. Bir
Aratmadı.
Bir değişiklik olmadı,
değişiklik olmadı.
Lugano maçı ancak.
yaratmadı.
Yani Fatih Hoca Torrent dönemi gibi düşün.
Yani mesela
Mesela Torrent de yapamamıştı bir şey hatırlarsın.
Trabzonspor'da da bir hoca değişikliği oldu. Bir değişim, bir fark göze çarpıyor.
Ah, fark oldu tabii. O, onu istiyorsun işte. Doğrusu o. Doğru
Ki
Ama
söylüyorsun.
o da kötü başlamıştı sezona ama
doğru ama arada fark var şimdi. Trabzon'un kadrosu bence bir Beşiktaş'a göre çok daha iyi.
tabii işte
Çok daha az sakatlık problemi yaşadılar. Ee, bir de yani ne olursa olsun daha az yıpranmış bir kadroyu devraldı. Şimdi kabul edelim ki evet, kabul edelim ki evet dünyanın en iyi teknik direktörü fiilen şu an Pep Guardiola desek herhalde hani çok tartışmaya açık olmaz.
problem, böyle problemler yoktu bir de.
Pep Guardiola'yı da getirsek bu kadroyla, bu kadar sorunla, bu kadar disiplin sorunu yaşanan kadroyla e, pek bir şey yapması mümkün olmazdı.
Diyorum ya, kimse istemez belki de yani.
Messi Ronaldo'yu tartıştık hep. Artık Guardiola tartışılmıyor bence. <laughs> Ben de mutluyum. Bence de Guardiola en iyisi. Artık
Çok
Yani
City'yi de yaptı Şampiyonlar Ligi.
tartışılmıyor.
En iyisi de artık.
işte şeyi de kazandı.
Peki.
Dünya Kulüpler Şampiyonası'nı da kazanmış. Onu da tebrik ederim kendisini.
O zaman Rıza Çalımbay'ın basın toplantısında söyledikleri de çok çarpıcı açıklamaları var. E, veda açıklamaları. Bir bakalım neler söylemiş. Evet, Rıza Hoca'nın açıklamaları. Şimdi Hasan Arat'la ilgili, Başkan Hasan Arat'la ilgili hiç görüşmediklerini söylüyor. Kendisinin ona saygı duyduğunu ama Hasan Arat'tan o saygıyı beklerdim dediğine göre görmediğini düşünüyor. Feyyaz Uçar ve Samet Aybaba ile ilgili de görüşmeye gelmemeleriyle ilgili eleştiride bulunuyor. Buradan anlıyoruz ki Rıza Çalımbay'da ciddi bir kırgınlık var. Kadro dışı kararlarının da kendisine sorulmadan alındığını söylüyor. Ee, bizim görmediğimiz, bilmediğimiz, yani böyle paspasın altına süpürülen belki de pek çok sorun varmış aslında. Bu yaşananların da tesadüf olmadığını vurgulamış oluyor Rıza Çalımbay. Tabii hoca açısından dinledik bunu. Diğer taraftan nasıl, o ayrı konu. Siz nasıl yorumlayacaksınız merak ediyorum.
Şimdi yönetime bir şey diyemezsin. Hoca seçebilirler.
Evet.
Sonuçta e, Ahmet Nur Çebi'nin göreve getirdiği bir teknik adam.
Hı hı.
Evet.
Rıza Çalımbay.
Bir önceki yönetimin görev verdiği.
Artı bir de biraz geliş şekli, iddialı olması bana çok zaten yabancı teknik adam profili e, çağrıştırmıştı.
Zaten öyle istiyormuş, evet.
Yani Rıza Çalımbay'ı gönderelim, Sergen Yalçın'ı getirelim gibi bir operasyon beklemiyorum ben.
Ben de bekliyorum. Bir de Sergen Yalçın bence bu riskli kadroya da gelmeyebilir.
Ben de geleceğini düşünüyorum.
Başarılı olma ihtimali yok bence bu kadroda.
Yani
Bu kadroda kim başarılı olur peki? Yani aday olan isimler de var.
Beşiktaş'ın dün yani dün yani herkes hararetliydi doğal olarak. Açık ve net söyleyeyim yani. on tane transfer ihtiyacı var Mert haricinde. on tane oyuncu alman lazım yani.
Bir de bir, de biz bir sıkıntıyı da söyleyelim Melike. Bailey dışında bütün yabancıların kontratı devam edecek.
Evet.
Evet.
Yani öyle fesih işleri
Galiba Ghezzal'in de sözleşmesi sezon sonunda bitiyor.
opsiyon devreye girmiyor sanki ama onlara da işte verdiğim para boşu boşuna verilmiş oluyor.
Evet, öyle bir şey var. Abi yani bu kadroyu kurmak bence Beşiktaş tarihinde kurulan en e, etkisiz, en verimsiz kadro olabilir.
Rozier'e ona yaptığın yatırım.
Ya Beşiktaş için en kötü sezonu diyorlar.
Yani Beşiktaş tarihinde bu maliyete kurulan.
Yani bakın mesela ben dün maçtan sonra birazcık reaksiyon takip ettim.
Daha kötüsünü izlemedim.
Hani
Ben istatistiklere baktım Melike. iki bin on bir iki bin on iki Carvalhal hocaymış. Ee, o dönem süper final de vardı hatırlarsın. Çok maç oynandı. Bir de Beşiktaş o sezon Avrupa Ligi'ndeydi. O sezonki yenilgi sayısını geçebilirmiş bu sezon. Şimdiden baktım bir on oldu
Evet, evet.
miş demiyor yani, şu an devam ediyor zaten yani belki de.
sanırım yenilgi sayısı. Ee, yenilgi sayısı şimdi Avrupa'da beş maç kaybettin çünkü şeyde.
Ben
Bakın herhalde Beşiktaş'ın çok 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 sayıda maçını izlemiştir.
dört maç.
Ee, çok da e, fanatik de diyebiliriz ona, iyi de diyebiliriz. Bir Beşiktaşlı Zafer Algöz'ün bir tweet'i var, paylaştı. Şöyle diyor: hayatımda hiç bu kadar kötü Beşiktaş izlemedim. Teşekkürler beyler demiş, alkışlamış. Kim nereye istiyorsa gitsin, Beşiktaş'ımızı bize bırakın diye eklemiş.
yani bin dokuz yüz üç yılında kurulan Beşiktaş'ı izlemedik ama adım gibi eminim. Yani futbola yeni başlamış kişilerle kurmuş olsalar bile kulübü bu kadar kötü olmayabilirdi yani. Ben bu kadar uyumsuz, disiplinden bu kadar uzak, oyuncuların bu kadar futboldan soğumuş. Örneğini veriyor, Jetson oynamak istemedi diyor. Açık açık oyuncuları da öne atıyor. Şimdi Rıza Hoca'nın açıklamaları daha şık olabilirdi.
Yine bir ünlü isim, yine Beşiktaşlı İsmail Demirci de dün akşam şöyle bir o dediğin konuya bir cevap yazmış. O kaleci olmasa Fenerbahçe karşısında tarihi bir fark yerdin. Konuştukça batıyorsun hocam, yapma, korkunç açıklamalar demiş.
Bu çok önemli. Benim Okan Hoca'yı sürekli savunma sebeplerimden biri. Yani maç sonrası açıklamalar, o sivri soruları göğsünde yumuşatıp e, oyunculara sahip çıkma. Bu önemli. E, pozitif mesaj verme. Rıza Hoca hep negatif. Sivas kariyeri de öyleydi bakarsak. Bu evet. Bence onu eksi yazıyor. Yoksa kötü teknik adam asla diyemem Rıza Çalımbay'a. Bu çok değerli. Yani iki bin birden beri teknik adamlık yapıyor. Bir tane bile Anadolu takımını ben küme düşürdüğünü hatırlamıyorum. Önemli ama ne kadar büyük takım hocalığına uygun işte o aradan geçen iki bin beşte Beşiktaş çalışmıştı. O on sekiz sene Trabzonspor dönemini de ben çok beğenmemiştim. Orada da hatırlayalım işte iki bin yedi iki bin sekiz Ersun Yanal'dan on yedi on sekiz devraldığı takımı kastediyorum. Sivas kariyeri muazzamdı. Orada çok önemli işler yaptı ama dünkü maç sonu açıklamaları çok net eksi yazacak hocaya.
Ya hocaya, oyunculara, şimdi biraz ünlü isimlerin tweetlerini okudum özellikle. Çünkü yani çok Beşiktaş'la ilgili konuşan, her maç yorum yapan isimler bunlar. <laughs> Dikkatimi çekti.
Zeki Demirkubuz bir şey yazmış mı?
Şimdi e, o biraz fazla ah, ağır oluyor.
Yazdıysa okunulabilir mi?
Şimdi ona da bakacağım.
<laughs> Yazdıysa okunulabilir mi?
E, yine o, e, Celil Nalçakan e, oyuncu, o da en uzun geceyi bilemem ama en e, yüreğini sahaya koymaktan aciz topçuları e, takıma toplamaya devam ederseniz Beşiktaş taraftarı için her maç gecesi en karanlık gece olacak. Yazık bize demiş. Amartey nedir be diye de eklemiş. Daha çok fazla tweet'i var. Şimdi e, Zeki
Yani
Doğru, yirmi bir Aralık en
Demirkubuz'a da bakacağım.
<clears throat> en, en uzun gece Amartey için sen hatırlarsın Lamine Diatta'yı Beşiktaş'a gelen.
uzun en uzun geceydi. Felaket. Evet.
O mu daha kötüydü, Amartey mi daha kötü diye açıkçası soruyorum kendime.
Yok, Amartey'den kötüsünü ben stoper performans şöyle.
Görmedin değil mi?
Maçlık oldu.
Schildenfeld mesela.
Ama bir iki başından beri her maç hatası var.
Ben Amartey'nin e, iyi bir şey yaptığını düşünmüyorum sahada.
Hayır, herhangi bir altyapıdan oyuncu onun kadar ondan kötü olmaz.
E onu söyleyeceğim işte, ona geliyor şimdi.
Şimdi o film heyecanında hayat biliyorsunuz. Onunla ilgili evet.
Ben gittim, bayıldım. Çok güzel film.
O yüzden onunla ilgili şu an paylaşımları var. Yapmamış paylaşım. Hani onu hayatta tutan
Yapsa da şu an pek konuşamayabilirdik belki o paylaşımı.
Ben
Çünkü
Evet evet onu hayatta
kızdırmıyorum ama.
kızdırmayalım.
tutan başka bir şey var tırnak içinde şu an.
Kızdırmayayım.
Diğer taraftan herhalde görmek duymak istemiyordur.
sekiz kişiydik, dört kişi ne yazık ki ayrıldı uzunluğuna. Ben çok beğendim filmi. Herkese tavsiye ederim.